Oyun dünyası eee, gerçekten inanılmaz bir hızla akıyor, değil mi? Steam'e bakıyorsun, her gün yüzlerce yeni oyun. Büyük markalar bir anda hani hiç beklenmedik kararlar alıyor. Bazen o bildiğimiz sanal ekonomi kuralları bile alt üst oluyor.
Kesinlikle. Yani takip etmek bile zorlaşıyor bazen.
İşte tam da bu yüzden buradayız aslında. Senin için seçtiğimiz kaynakları bir masaya yatıralım dedik. Son haftalarda neler öne çıktı, hangi haberler çok konuşuldu, sektörde neler oluyor? Şöyle bir e, birlikte bakalım istiyoruz.
Hı hı.
Amacımız da bu bilgi seli içinde kaybolmadan hani gerçekten neyin önemli olduğunu, bunun senin oyun deneyimine nasıl dokunabileceğini anlamana yardımcı olmak.
Aynen öyle. Ki bu hafta gerçekten e, bomba gibi iki konu var. Birincisi şu Counter-Strike iki güncellemesi ve yarattığı yani milyar dolarlık piyasa sarsıntısı.
Evet, o çok büyük.
İkincisi de Xbox'ın kalesi Halo'nun e, PlayStation beşe gelme haberi. Ama tabii sadece bunlar da değil. Yeni çıkan oyunlar var, stüdyoların içinden gelen ilginç açıklamalar, itiraflar var. Gelecek tartışmaları falan, bayağı dolu bir gündem.
O zaman hemen o ilk büyük sarsıntıyla Counter-Strike iki ile başlayalım. Yani milyonlarca oyuncu, devasa bir skin ekonomisi var orada ve Valve tek bir güncellemeyle resmen ortalığı karıştırdı. Ne oldu tam olarak, biraz açar mısın?
Şöyle oldu, artık oyuncular hani o en nadir kırmızı kalitedeki covert skinlerden beş tanesini verip takaslayıp, yani trade up yapıp aynı koleksiyondan bir bıçak veya eldiven alabiliyorlar.
Hmm.
Hatta işin ilginci, eğer verdiğin beş kırmızı skin de StatTrak'lıysa, hani şu skor sayacı olanlardan, alacağın bıçak veya eldiven de StatTrak'lı oluyor. Eskiden bu eşyalara ulaşmak ya çok düşük ihtimalli kasaları açmaya ya da Steam pazarında çok yüksek paralar ödemeye bağlıydı.
Evet, yani binlerce dolar.
Aynen, bu yeni sistem kağıt üzerinde bu değerli eşyalara ulaşmak için yeni bir yol açmış oldu.
Kağıt üzerinde diyorsun çünkü pratikte tam bir e, kaos yaşandı galiba. Bıçak ve eldiven fiyatları resmen çakıldı. Ben kaynaklarda şeyi okudum. on sekiz bin dolarlık bıçak bir anda yedi bin dolara düşmüş.
Evet evet, aynen öyle. İnanılmaz bir düşüş.
Buna karşılık bu takasta kullanılan bazı kırmızı skinlerin değeri de fırladı. Tavan yaptı resmen.
Tam tersi yani.
Kesinlikle. Tahminler bu tek güncellemenin hani kabaca yedi milyar dolar olduğu düşünülen C S iki skin pazarından e, bir ila iki milyar dolar, hatta bazı kaynaklara göre üç milyar dolara yakın bir değeri sildiği yönünde.
İnanılmaz bir rakam. Bu durum bize şeyi gösteriyor aslında. Bu dijital ekonomiler ne kadar kırılgan olabiliyor ve tek bir şirketin, Valve'ın yani, tek bir kararı nasıl bu kadar büyük finansal etki yaratabiliyor? Resmen tokat gibi vurdu.
E, haliyle elinde değerli skin tutan yatırımcılar, koleksiyonerler falan çok kızgın.
E tabi. Ama madalyonun öbür yüzü de var. Belki yıllardır o hayalini kurduğu bıçağa ulaşamayan normal oyuncular için bir fırsat doğmuş olabilir mi? Belki. Valve burada adeta piyasanın kurallarını ben belirlerim diyor. Belki de o üçüncü parti siteleri biraz dizginlemek istiyorlar, kim bilir.
Peki bu durum, yani dinleyen, sen oyuncu olarak senin için ne anlama geliyor? Eğer böyle pahalı skinlere yatırım yaptıysan durum can sıkıcı, açık. Ama belki de o çok istediğin bıçağa, eldivene ulaşmak için piyasayı takip etmenin tam zamanıdır. Dijital varlıkların ne kadar değişken olduğunu da görmüş olduk.
Kesinlikle öyle. Geçelim diğer büyük sarsıntıya. Microsoft cephesi. Yıllardır hani Xbox'ı Xbox yapan oyun dediğimiz Halo serisi artık rakip kaleye PlayStation beşe geliyor. Bu herhalde pek çok oyuncu için asla olmaz denilen bir şeydi.
Evet, artık resmileşti. Halo Campaign Evolved ismiyle serinin ilk oyunu Halo Combat Evolved'un yeniden yapımı iki bin yirmi altıda P S beş için çıkacakmış. Bu Microsoft'un bir süredir yürüttüğü hani Project Latitude dedikleri stratejinin en çarpıcı adımı oldu.
Evet, daha önce başka oyunlar geçmişti ama Halo başka bir seviye.
Aynen, Hi-Fi Rush, Sea of Thieves filan görmüştük ama Master Chief'i yani Halo'yu PlayStation'da görmek bu oyun dünyası için gerçekten sembolik bir an.
Xbox yöneticileri de bayağı iddialı konuşuyor bu konuda. Bu herkes için Halo diyorlar. Artık rakiplerimiz sadece diğer konsollar değil, işte TikTok, Netflix gibi daha geniş bir eğlence pazarı diyorlar.
Hı hı.
Hatta Xbox Başkanı Sarah Bond'un konsola özel oyunlar artık antika kaldı demesi çok konuşuldu. Bu resmen yılların konsol savaşı kültürüne bir meydan okuma gibi.
Kesinlikle. Yani bu sadece bir oyunu başka platforma taşımak değil, bu Xbox markasının gelecekteki kimliğini, stratejisini temelden değiştiren bir şey. Artık olay sadece konsol satmak değil, oyunlarını ve Game Pass gibi servislerini olabildiğince çok kişiye ulaştırmak.
Anladım.
Ama riskleri de yok değil tabii. Mesela Halo P S beşte o beklenen büyük patlamayı yapmazsa, ticari olarak yani, bu markanın değerine zarar verir mi? Bu da bir soru işareti. Ha bu arada oyun Unreal Engine beş ile yeniden yapılıyor ve orijinal kod temelini kullanıyorlarmış. Görsel olarak beklenti yüksek yani.
Bu platformlardaki büyük strateji değişimleri bir yana, peki oyuncuların direkt deneyimlediği şeyler, yani yeni çıkan oyunlar ne durumda? Son zamanlarda neler dikkat çekti? Mesela şu Vampire The Masquerade, Bloodlines iki, yıllardır beklenen, ertelenen, geliştirici değiştiren falan olaylı bir oyundu. Çıktı sonunda. Nasıl tepkiler?
Evet, yirmi bir Ekim'de P C, P S beş ve Xbox Series için çıktı. Oyun Seattle'da geçiyor. Ee, yüz yıllık uykudan uyanan Fire adında kıdemli bir vampiri oynuyoruz. Aksiyon R P G türünde.
Ama ilk yorumlar ve kaynaklar hani o ilk Bloodlines'ın kült R P G derinliğinden ziyade aksiyonun daha ön planda olduğunu gösteriyor.
Hmm.
Hızlı dövüşler, işte seçtiğin vampir klanına göre özel güçler, bir de şehrin o dikey yapısını kullanmanı sağlayan tırmanma, süzülme gibi mekanikler var.
Ama Metacritic puanı altmış beş civarı geziniyor gördüğüm kadarıyla. Bu hani bu kadar beklentiden sonra biraz düşük sanki.
Evet, pek parlak değil günümüz standartlarında. Eleştiriler de genelde o ilk oyunun rol yapma derinliğinden uzaklaşıp daha çok böyle güç fantazisi sunmaya odaklandığı yönünde. Sanki o çalkantılı geliştirme süreci oyunun ruhundan bir şeyler götürmüş gibi duruyor. Belki saf aksiyon arayan sevebilir ama ilk oyunun mirasını bekleyenler biraz hayal kırıklığına uğramış olabilir.
Aksiyon demişken bir de Ninja Gaiden dört çıktı, değil mi? O nasıl?
Evet, o da yeni. Bu seri zaten zorluğu ve akıcı dövüşleriyle bilinir. Yeni oyunda o çizgide gidiyor. Hızlı, keskin bir hack and slash deneyimi sunuyor. Yani bol bol kılıç sallayıp düşman biçtiğin türden. Yaklaşık on saatlik bir oynanış süresi varmış ve Game Pass'te de mevcut.
Aa, Game Pass'te olması iyiymiş.
Aynen, denemek için güzel fırsat. Metacritic ortalaması da seksen iki, yani genel olarak beğenilmiş, sağlam bir aksiyon oyunu olmuş diyebiliriz.
Pokemon tarafında da bir hareketlilik var. Pokemon Legends, Z A. O da yeni.
Evet, o da çıktı. Seriye işte gerçek zamanlı dövüş gibi yenilikler getirmeye çalışıyor deniyor. Ama bir yandan da hala karakterlerde seslendirme yok, temel formül çok değişmedi gibi eleştiriler de var.
Klasik Pokemon eleştirileri yani.
Biraz öyle. Ama işin ilginç tarafı şu, bütün bunlara rağmen oyun dört günde beş nokta sekiz milyon satmış ve bütçesi sadece on üç milyon dolar civarındaymış.
Şaka gibi. on üç milyon dolara beş nokta sekiz milyon satış.
İnanılmaz gerçekten, işte Pokemon markasının gücü bu. Bir de geçmişe yönelik bir haber var. Fallout dört için Anniversary Edition duyuruldu.
Oo, evet.
Oyunun çıkışının onuncu yılı için on Kasım iki bin yirmi beşte çıkacakmış. İçinde tüm D L C'ler ve Creation Club içerikleri olacakmış. Bir de ilginç bir detay, Nintendo'nun yeni konsol olması beklenen Switch ikiye de gelecekmiş.
Fallout dördü el konsolunda oynamak ilginç olabilir.
Kesinlikle.
Peki bu yeni çıkışlar, duyurular böyle yakın geleceğe bakarsak özellikle Kasım ayı P C oyuncuları için bayağı yoğun görünüyor galiba.
Evet, Kasım P C için bayağı dolu. Ayın hemen başında dört Kasım'da iki büyük strateji oyunu aynı gün geliyor. Paradox'un merakla beklenen Europa Universalis ve, ve menajerlik sevdalılarının vazgeçilmezi Football Manager yirmi altı.
İkisi de kendi alanında dev.
Aynen.
Ayın ortasına doğru on üç Kasım'da Ubisoft'tan şehir kurma oyunu Anno yüz on yedi Pax Romana var. Roma İmparatorluğu'nda geçiyor. Hemen ertesi gün on dört Kasım'da da yılın en büyük bombalarından Call of Duty Black Ops yedi geliyor. Yani stratejiden F P S'e seçenek bol olacak P C'de.
Bu arada PlayStation tarafında da cüzdanları biraz rahatlatacak bir şeyler var galiba. İndirim falan.
Evet evet, indirimler gezegeni yani Planet of the Discounts kampanyası devam ediyor. üç binden fazla oyunda yüzde doksana varan indirimlerden bahsediliyor.
yüzde doksan iyiymiş.
Çok iyi. Listede de yok yok. İşte No Man's Sky'dan Fallout dört G O T'ye, Need for Speed Heat'ten Persona beş Royal'a kadar bayağı geniş bir yelpaze. Eğer kütüphanende eksik varsa ya da yeni bir şeyler denemek istiyorsan kesinlikle bir göz atmak lazım.
Tamamdır. Oyunlar, platformlar böyle de biraz da perde arkasına bakalım. Geliştirici stüdyolar ne durumda, sektörden ne gibi sesler var? Mesela eski bir Bethesda çalışanının Starfield eleştirisi dikkatimi çekti benim.
Evet, Bruce Nesmith, Oblivion, Fallout üç, Skyrim gibi oyunlarda baş tasarımcılık yapmış biri, yani tecrübeli bir isim. Starfield hakkında konuşurken demiş ki, uzayın doğası gereği sıkıcı ve prosedürel yani otomatik oluşturulan gezegenler keşif hissini öldürüyor.
O sert bir eleştiri.
Bayağı oyundaki tek gerçek tehlike diğer insanlar, uzaylı çeşitliliği zayıf falan demiş. Yani oyunun temel tasarımına içeriden gelen ciddi bir eleştiri bu.
İlginç. Acaba bu gerçekten uzayı oyunlaştırmak mı zor, yoksa Bethesda'nın motorunun sınırları, yoksa belki de Nesmith'in kendi fikirlerinin yeterince uygulanmadığına dair bir sitem mi? Düşündürücü.
Kesinlikle. Başka bir stüdyo Remedy Entertainment, hani Alan Wake, Control falan. Orada da işler pek iyi gitmiyor gibi. Kendi yayınladıkları ilk oyun F P S, Firebreak, ticari olarak beklentilerin çok altında kalınca C E O Tero Virtala görevden ayrılmış.
Bu Alan Wake ikinin de aslında eleştirel başarısına rağmen ticari olarak yavaş başlamasından sonra geldi, değil mi?
Aynen öyle. Alan Wake iki bile ancak bir buçuk yıl sonra kâra geçebilmişti. Remedy böyle tek kişilik, hikaye odaklı, atmosferik oyunlarda çok iyi ama bunu sürekli ticari başarıya dönüştürmekte zorlanıyorlar anlaşılan.
Yani şimdi Max Payne remake'leri ve Control iki projeleri onlar için çok daha kritik hale geldi.
Kesinlikle. Stüdyonun geleceği için çok önemli olacak. Yaratıcılıkla ticari beklentiler arasındaki o ince çizgi işte. Bu arada bir başka başarılı stüdyo Metroid Dread'i yapan İspanyol Mercury Steam. Orada da ağır çalışma koşulları yani crunch ve kötü yönetim iddiaları konuşuluyor. Sektörün parlak yüzünün arkasında böyle şeyler de var maalesef.
Özellikle bağımsız geliştiriciler için durum daha da mı zor? Steam'deki tablo pek iç açıcı değilmiş duyduğuma göre.
Maalesef öyle. Kaynaklar diyor ki sadece bu yıl Steam'de çıkan on iki binden fazla yeni oyunun beş binden fazlası, yani neredeyse yüzde kırkı o platforma girmek için ödedikleri yüz dolarlık ücreti bile geri kazanamamış.
yüz doları bile mi?
Evet, hatta oyunların üçte ikisi yani yüzde altmış altısı bin dolardan az gelir elde etmiş. Bu rakamlar çok acı. Bağımsız geliştiricilerin o devasa oyun denizinde fark edilmesinin ne kadar zorlaştığını gösteriyor.
Yani oyun yapmak belki kolaylaştı araçlarla falan ama onu oyuncuya ulaştırmak, para kazanmak apayrı bir dert olmuş. Ama arada yine de sıyrılanlar oluyor galiba.
Evet, umut var yine de. Mesela Escape from Tarkov diye bir oyun, üstten görünümlü bir extraction shooter türünde büyük sürpriz yapmış. Özellikle Çin pazarında çok tutulmuş ve bir milyon satışı geçmiş. Demek ki doğru fikir ve biraz da şansla hala olabiliyor. Ama genel tablo bağımsızlar için zorlu, evet.
Geleceğe bakınca da iki konu çok hararetli tartışılıyor şu sıralar. Birincisi G T A altının fiyatı, ikincisi yapay zeka. G T A altı için yüz dolar gibi bir laf edildi. Hatta eski bir Saints Row yönetmeni hak ediyor dedi. Ne diyorsun bu işe? Gerçekçi mi?
O yorum bayağı bir tartışma başlattı tabii. Chris Stockman diyor ki, oyunun geliştirme maliyeti, kalitesi, beklenen içeriği falan düşününce yüz dolar makul. Ama oyuncu tarafı genelde yetmiş seksen dolar bandını bekliyor standart sürüm için.
E tabi yüz dolar çok psikolojik bir sınır.
Aynen. Çoğu kişi de diyor ki Rockstar asıl parayı zaten G T A Online'dan kazanacak. O yüzden ana oyunu daha ulaşılabilir tutarlar. Henüz resmi bir şey yok ama bu yüz dolar lafı bile oyun fiyatlandırmasında yeni bir dönem başlar mı sorusunu sorduruyor. Sen mesela yıllardır beklediğin bir oyun için yüz dolar verir miydin? Üzerine düşünmek lazım.
Gerçekten zor soru. Diğer sıcak konuda yapay zeka dedik. E A gibi devler yapay zeka firmalarıyla ortaklık kuruyor. Hideo Kojima gibi isimler yapay zeka geleceği değiştirecek diyor. Ama karşıt görüşler de var.
Evet, mesela Take-Two'nun C E O'su, yani Rockstar'ın da bağlı olduğu şirketin başındaki isim Strauss Zelnick daha temkinli. Diyor ki yapay zeka geçmiş verilere bakıyor, yaratıcılık ise olmayan bir şeyi hayal etmektir. Hatta yapay zekanın şu anki halini biraz göz boyama olarak görüyor.
İlginç bir bakış açısı.
Bir yandan da internette tamamen yapay zeka ile üretilmiş gibi duran oyun demoları falan görüyoruz. Viral oluyor. Bunlar bizim bildiğimiz anlamda oyun mu peki? Yoksa interaktif eğlencenin yepyeni bir türü mü doğuyor? Bu da önümüzdeki yıllarda cevabını çok arayacağımız bir soru olacak gibi.
Evet, yani gördüğümüz gibi oyun dünyasında sular gerçekten durulmuyor. Bir anda bakıyorsun Counter-Strike iki gibi tek bir güncelleme milyarlarca dolarlık dijital ekonomileri alt üst edebiliyor.
Hı hı.
Diğer yanda Halo gibi ikonlar o platform sadakatini falan bir kenara bırakıp herkese ulaşalım moduna giriyor.
Aynen.
Yeni çıkan oyunlar, işte Vampire, Ninja Gaiden, Pokemon farklı tepkiler alıyor, bazıları beklentilerin altında kalıyor. Stüdyoların içindeki sıkıntılar, Remedy gibi, bağımsızların o görünürlük mücadelesi, bunlar da madalyonun diğer yüzü. Ve ufukta da işte G T A altının fiyatı gibi daha somut ya da yapay zekanın rolü gibi daha soyut ama çok önemli tartışmalar var.
Geleceği şekillendirecek konular bunlar.
Peki, tüm bu konuştuklarımızın sonunda sana son bir soru sorayım. Xbox başkanının dediği gibi, sence konsola özel oyunlar, yani sadece tek platformda oynanan oyunlar gerçekten antika mı kalıyor artık? Yoksa her platformun kendine has o donanıma özel güçlü deneyimler sunması hala değerli ve gerekli mi?
Hmm, zor soru.
Belki de bu sorunun cevabı üzerine biraz kafa yorarak bugünkü sohbetimizi noktalayabiliriz. Bizi dinlediğin için çok teşekkürler.